Sevgili Ümit Hocam, bize ses mikseriyle nasıl ses alacağımızı lütfen en başından en sonuna kadar gösterir misin?
İçerideki mikrofon, gelen bu kablo birinci kanala giriyor. Birinci kanalda potu sürüyoruz. Stereo out'a basmamız lazım açmamız için.
Stereo out'u bir görelim.
Bak buna basıp e, sesi çıkışa yönlendirmemiz lazım.
Hı hı.
Sonra şuna bastığımızda mikrofonun sesi tamamen e, aktif oluyor. Kanal açılıyor. Şu mikserin ana çıkış kontrolü.
Hı hı.
Ses düşük gelirse kanalın üzerindeki gain'den sağa doğru çevirerek yükleyebiliriz. Bir konuş kızım içeride.
Ama tabii ki dip sesi kontrol etmek suretiyle bunu yapabilir.
Tabii. Yani burada bu metre sıf- sıfıra vurmaması lazım. Sıfıra vurursa e, burada e, ses kartında yırtıyor. Bak şu an konuşuyor. Sesimiz düşük. Bunun, bunu tavana kadar sürmemizin bir anlamı yok. Buradan bu ses kartından gelen ses. Bunu dinlemek isterseniz kulaklığın çivi jackını şurada phones kısmına takıp buradan mikserin çıkışını duyabilirsiniz.
Hangisini duyacağız biz? Hangisine itimat edeceğiz?
Siz şunu duymanız lazım. Mikserden zaten ses her daim temiz gelir. Sadece yırtmamanız lazım. Burada normal görüyorsun ama şurası da önemli. Burada hiçbir şekilde gain vermiyorsun. Sıfırda kalıyor. İçerideki mikrofon ses mikserden geçtiği için line olarak giriyor buna. Mikrofon olarak girmiyor. Buraya mikrofon giriyor, buraya line olarak geliyor. Ses mono. Zaten buradan tek kanal aldığımız için sadece soldan çıkış alıyoruz.
Hı hı.
E, o yüzden sesi stereo değil monoya alıyoruz. Artı kırk sekiz de vermiyoruz.
Hı hı.
Besleme gerek yok. E, bunu yakarsınız. Burası sıfırda. Şu zaten kulaklık kazancı. Onda sıkıntı yok. Bir de şunu dinle. Konuş kızım be.
Evet, bak bak. Hmm, şey.
Anladın mı? Sesi düştüm.
Tamam.
Yani bu kulaklık çıkışı, bu gelen sesi. Ya hepsi burada yazıyor zaten. Insert diyor. Bu giren sesi duyuyorsun buradan. Buradan da ses kartından çıkanı duyuyorsun.
Hı hı.
Tamam.
Hepsi burada açık seçik.
Ama bizim duymamız gereken ses kartından çıkan.
Evet bak şunu söylüyorum.
Hı hı.
Burada herhangi bir P F L tuşuna basarsanız bu ön izlemedir. Herhangi bir kanalına basarsanız bak gitti ses. Şu an sadece ön izlemeye veriyor sesi. Bu kanalın ön izlemesini veriyor. Bu neden? Mesela atıyorum on tane müzik aleti bağlı. Gitarcı oradan vuruyor. Gitarın sesini duymak için buna basarsın. Gitarı duyarsın, kapatırsın.
Hı
Şu on tuşu açık olmadan çıkışa ses gitmez. Eğer ki Rode mikrofonu kullanırsanız yirminci kanala takıp artı kırk sekiz tuşuna basmanız lazım.
Evet.
hı. Hı.
Cereyan oradan gidiyor sadece. Tek o kanalda.
Evet, besleme olması lazım.
Hı hı.
Şunu çekebilir miyiz hocam?
Hangisini?
yirmi miydi?
Şu yirmi. Zaten burada yazıyor.
Ha, tamam.
Artı kırk sekiz fantom besleme için on dokuz ve yirminci kanal. on dokuz ve yirminci kanal bu.
Tamamdır.
Bu kadar basit. Zaten kendi hizasında.
Hı hı.
Yani bir kanala X L R ses giriyorsanız arkasından çivi ses girmeyin. Bu kanal tek ses alır. Bir sürü kanalımız var. yirmi tane kanal var. Arkadan ister çivi, ister X L R, buradan da buradan da her türlü besleyebilirsiniz. Left right olarak ayrı ayrı da girebilirsiniz.
Hı hı.
Sıkıntı yok. Yani şu an buna hiç dokunmasanız, sadece şuradan kapatsanız mikseri, her şey hazır. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok.
Tamam, zaten öyle yapacağız.
Yani işiniz bitince şuradan mikseri kapatıyorsun, bitiyor.
Sadece bu kadar. Böyle açacağız, böyle kapayacağız. Bundan sonra ses alacak olursanız.
Ya şu an her şey hazır. Bak şu P F L tuşları. Eğer ki mikserin çıkıştan sesini duyamıyorsanız şu, önce şu P F L tuşlarına bakacaksın.
Hı. O ön izleme.
Bunların hepsi havada olması lazım.
Tamam.
Şu, ıı, bunların hepsi kapalı olacak. Buradan herhangi bir şeyi açık unutursanız dip yapabilir. Çünkü kanal boş.
Hı hı.
Yani Yamaha kolay kolay yapmaz ama herhangi bir sesi gruplamaya gerek yok değil mi? Bak abi şurada şey var. Equalizer'ı var. High, medium, low. Buradan eğer bası fazla geliyorsa işte alçak frekans, yüksek frekans oradan oynayabilirsiniz.
Hı hı.
Şu pre tuşlarına basmayın. Bütün tuşlar havada olacak abi. Sadece kullandığınız tuşu açacaksınız.
Hı hı. Evet.
Phantom, yanlışlıkla yanlış mikrofona phantom gönderirseniz bozarsınız. Artı kırk sekiz gönderiyor çünkü.
Hı hı.
Cereyan gönderi.
Elektrik gönderiyor mikrofona. En temiz ses dinamikle alınır.
Evet.
Sağır, sağır olur dinamik mikrofonu gönderir.
Ha bir de zaten şey, e, haber seslendirmesi ağırlıklı yaptığımız için. Evet, var mı başka bir soru? Evet. Ümit Hoca, söyleyeceğim bir şey var mı?
Bende yok. Ayarları bozmayın. Yanlış tuşlara basmazsanız bak yıllardır mikrofonu kullanamıyormuşuz. Şey, mikseri kullanamıyormuşuz.
Evet.
Yazık yatıyor orada Yamaha.
Ya yatıyor işte haberden habere. Onu da gelip burada yapmaya üşeniyorlar.
Bunun da üstünü örtün. Şu potların arasına toz girer.
Örtüyoruz, örtüyoruz. Hı hı.
O toz nemle beraber yapışır.
Yok, özel örtümüz var.
Peki hocam onu örterken şunlar nasıl olacak?
Hiç önemli değil. Şöyle yap. Bunun bir tarafı kalın, bir tarafı ince zaten. Aç şöyle.
Tamam.
Tamam mı? Şurasına geçir. Onda sıkıntı yok ya.
Bu kadar.
Sesinizi bir alın, biz gitmeden de dinleyelim. Neyi yanlış yaptınız, neyi doğru yaptınız bakarız. Abi bu aydıngerleri falan nereden buldun sen ya?
Onlar